Hoş geldiniz sevgili saygılı sayın künefetorlar, umarım iyisinizdir. Bugün Rosie'nin ödül töreninde Blinklere teşekkür etmeyi unutmasını ve Jisoo'nun ona hatırlatmasına bakacağız. Arkanıza yaslanın ve rahatınıza bakın, antiler için küçücük bir hatırlatma yapacağım. Bu gayet normal, sen hiç mi bir şey unutmazsın, deyip videoyu huzurlarınıza sunuyorum.
아, 아, 그리고 저희 블링크 너무너무 감사드려요. 어, 늘 너무 사랑합니다. Um, and all the fans around the world, thank you so much for always loving and supporting us. Um, we'll see you guys on the world tour. Thank you so much.
Tepkileri çok tatlı, minnoş kalpler, seyirci de az değil ha, kıs kıs, videonun sonuna geldiniz, buraya kadar izlediysen muhtemelen beğendin, like atabilir misin rice etsem, ehü ehü böyle konuşmak zor, diyorum bir video ha gayret dayanırsın, neyse videonun sonuna kadar dayandım ya bu da başarı, hadi kendinize iyi bakın minnoşkelerim, öpüldünüz, görüşürüz, ha bu arada künefe olmak için abone olabilirsiniz.